Ee, Kanada'dan gelen misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Az önce de çalışma yapılan yeri gezdim. Gerçekten çok güzel olmuş.
First of all, he is really uh, thankful to you and he saw your place, what you did. He's very proud of it.
Ufak tefek eksikleri var ama gönülleri rahat olsun.
There are some missing parts. Uh, some missing parts he's gonna handle.
Ee, muhtarımız konuyu çok iyi takip ediyor azalarıyla beraber.
Our chief is following everything, so
Ee, muhtemelen bitmiş haliyle resimlerini biz onlara göndeririz veya bir şekilde e-mail'le göndeririz.
he promises that the uh, missing parts are gonna be done by his help, and he's gonna he's promised that he's gonna send all the pictures.
Ben burada sadece bir park yapılmış diye düşünmüyorum. Aynı zamanda iki ülke arasında bir dostluk köprüsü kuruldu diye düşünüyorum.
He's not just, just thinking that it's just only park is done or Çay Bahçe is done. Uh, it is really good relationship between uh, two countries.
Onlar bizim kültürümüzü, bizim insanımızı tanıdılar.
You learn some part of our culture and our living style.
Bizler e, onları, kültürünü ve onları tanımış olduk.
And we learn about your life, your culture.
Ülkelerimiz farklı olabilir, dillerimiz farklı olabilir, dinlerimiz farklı olabilir.
Our religion, our countries, our language, everything can be different, but
Ve bizim ortak bir yönümüz var. Biz hepimiz insanız ve bizi Allah yarattı.
all of us, all of us are coming from God, and we are we believe in God, so
Dolayısıyla e, sanırım bir arada olmak için yeterli bir nedendir diye düşünüyorum bu.
it's a good reason to be all together.
E, inanıyorum ki e, geçen yıl sanırım ilkti bu.
I believe that it was the, I believe that, uh, two years ago
Özür dilerim, iki yıl önceydi. Bu yılla bu daha da ileriye gitti ve inşallah önümüzdeki yıllarda çok daha ileriye gidecek bu dostluk köprüsü.
it was the first, and now it is the second, so in the future it's gonna be more and more.
Köfteleri de soğutmamak için hemen kısa kesiyorum.
And he wants to start dinner. <laughs>
Siyasetçilerin her zaman biraz yeri, var, yeri vardır midede köfte yemek için.
Uh, even the politic people, uh, political people, they have always place in their stomach to eat.
Burada bir teşekkür de tabii ki ben Deydinler Köyü muhtarımıza, azalarına, bugün bizi misafir eden kurs yöneticilerine ve tabii ki çok sevindim. Az önce de muhtara sordum hatta. Dikkat ettim, her gelen misafirimiz iki üç tane Deydinlerden bayanla geliyor. Dedim özel böyle gruplara mı böldünüz? Sanırım herkes kendi evinde misafir olduğu kişilerle buraya geldi.
Okay. He is thanking to, first of all, to the chief and the people who are in this project, everybody who helped from the last level to the top level, and plus he was surprised that there are some women here and he didn't know who were they, and now he just learned that you are staying with them, so they are your host families. He's thanking to everybody for that.
Bakıyorum çok tatlı da muhabbet var. Yani bizimkiler İngilizce bilmiyor, onlar Türkçe bilmiyor.
And there is a good conversation between you.
Ama
Even you don't speak the same language.
e, inşallah bu muhabbet artarak devam eder.
İşaret ile. And it's, uh, I hope this conversation is gonna be more and more.
Ben Eyvallah.
Hanımlarımıza özellikle, ev hanımlarımıza özellikle teşekkür ediyorum.
Excuse me? And especially he's thanking to the host moms,
Onlar çünkü misafirlikte gerçekten çok samimi ve çok kararlı bir şekilde onları misafir ettiler. Ve ben tekrar misafirlerimize e, hoş geldiniz diyorum.
which was the hardest part of.
İyi yolculuklar diyorum.
Welcome and goodbye.
Gittiği yerlere, gittikleri yerlere bizden çok selam ve saygılar götürsünler.
<laughs> When you go home, lots of regards from Turkey, and you're always welcome to come back.
En kısa zamanda görüşmek üzere inşallah. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Tamam, kaç para alacağım ben bu işten?